Dur bakayım.
Tanıyamadım. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Yiğit Efe ben.
Hayır, sen Yiğit Efe değilsin.
Ne oluyor lan?
Yiğit harikalar diyarında. Rüyanda tavşan da gördün mü?
Niye kaçıyor?
Bilmem, koş, bence koşalım.
Koş koş koş.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Çekme, çekme, çekme. Ya biraz midemi bozmuşum hocam. Ben bugün geziye gelmesem olur mu?
Girerken bir kapıyı tıklatsana gözünü seveyim ya. Vallahi dalağım klavyeye düştü. Yani zillere basıp kaçıyor muyuz şimdi?
Aç lan kapıyı.
Olduğumuzu biliyoruz. Ne bileyim, midesini bozdu tuvalette falan diye. Ne mideymiş arkadaş, Allah Allah.
Çit istemiyorum, uyuyacağım. Sen ne diyorsun?
He? Bir de çit istemiyorum diyor. Al sana çit.
Süs bile olamazsınız siz.
Al kırdım kırdım.
Yani beyni.
Böyle beyin mi olur birader? Ciğere benziyor.
Gelsene.